Bu masalımızın sonunda olanlara inanamayacak ve çok şaşıracaksınız. Kaplumbağa koşusu. Çok uzaklarda, yemyeşil otların ve mis kokulu çiçeklerin olduğu bir ormanda küçük bir kaplumbağa yaşardı. Adı Tıpır'dı. Tıpır kabuğunun içinde mutlu mesut yaşasa da ormandaki diğer hayvanlar hep onunla hızından dolayı şakalaşırlardı. Özellikle de kendini ormanın en hızlısı ilan eden CeylanCan, Can, uzun bacaklarıyla rüzgar gibi eser, her fırsatta Tıpır'a takılırdı. "Ey Tıpır, sanırım bu yıl otları ilk ben bitireceğim, sen daha ilk adımı atamadan." Tıpır, bu alaylara üzülse de sesini çıkarmazdı. Ta ki bir gün, Can'ın küstahlığı tüm sınırları aşana kadar. Can, ormanın en yaşlı ve bilge ağacı olan koca meşenin yanındaki sulak alanda Tıpır'a seslendi. "Ormanın en hızlısı ile en yavaşı arasında bir yarış düzenleyelim. Kaybeden, bir hafta boyunca herkese meyve taşısın." Tüm hayvanlar şaşkınlıkla sustu. Tıpır'ın kazanma şansı sıfırdı. Ama Tıpır içinden gelen bir cesaretle başını kaldırdı. "Kabul, ama ben sadece hızla değil, akılla da yarışırım." Yarış günü geldi. Başlangıç çizgisi koca meşenin yanındaydı ve bitiş, ormanın diğer ucundaki pırıl pırıl parlayan kristal göldü. Hakem kurbağa Vırak, "Hazır, başla" diye bağırdı. CeylanCan bir an tereddüt etmedi, yay gibi fırladı ve tozu dumana katarak gözden kayboldu. Tüm hayvanlar, "Can kazandı bile" diye fısıldaşıyordu. Tıpır ise acele etmedi. Yavaşça ilerlemeye başladı. Kimse fark etmedi ama Tıpır yarışın güzergahını önceden planlamıştı. Can, en kısa ama en zorlu, dikenli bir yolu seçmişti. Tıpır ise biraz daha uzun ama gölge veren, yokuşu az olan ve en önemlisi yol boyunca sulak yerlerin olduğu güzergahı tercih etti. Can ilk başta büyük bir fark attı, neşe içinde koşuyordu. Ama öğle güneşi tepeden vurunca Can yorgunluktan ve susuzluktan nefes nefese kaldı. Bacakları ağırlaştı, dikenler canını yaktı. "Durmalıyım, dinlenmeliyim" diye düşündü ama Tıpır'ın onu geçme ihtimali aklına gelince devam etmeye çalıştı. O sırada Tıpır sakince ilerliyordu. Yol boyunca bulduğu küçük su birikintilerinde serinliyor, gölgeliklerde dinleniyordu. Kabuğu onu ne sıcaktan ne de dikenlerden etkiliyordu. Adımları hep istikrarlıydı ve hiç durmuyordu. Can bitiş çizgisine yaklaştığında yorgunluktan yere yığılmak üzereydi. Gözleri kararıyordu. Tam o anda arkasından gelen tanıdık, sakin bir tıkırtı duydu. Tıpır, Tıpır, aynı istikrarlı tempoyla son bir gayretle bitiş çizgisine doğru ilerledi. Can şaşkınlık ve hayal kırıklığı içinde baka kaldı. Tıpır bitiş çizgisini geçti. Tüm orman şaşkınlık ve sevinçle doluydu. Koca meşe dallarını sallayarak Tıpır'ı tebrik etti. Can utanarak Tıpır'a yaklaştı.
Tıpır, senden çok özür dilerim. Hızımdan dolayı gururlanmıştım. Sen bana en hızlı olmanın değil, akıllı ve istikrarlı olmanın kazandırdığını öğrettin. Tıpır gülümsedi. Önemli olan yarışı hızlı bitirmek değil, hiç vazgeçmemek Can. Ve o günden sonra Tıpır ormanın sadece en istikrarlı hayvanı değil, aynı zamanda en çok saygı duyulan hayvanı oldu. CeylanCan ise ona meyve taşırken bile Tıpır'ın masalını tüm ormana anlatmaktan çekinmedi. Umarım masalı beğenmişsindir. Kaplumbağa Tıpır'ın masalından çıkardığın ders sence ne olabilir?